Herkese merhaba. Öncelikle kanalımıza abone olun, sonra videomuzu izleyin. Dersimiz dördüncü sınıf matematik, konumuz bölme işleminde verilmeyen bölüneni bulma. Bölme işlemimizdeki sayılar neler? Bölünen burada verilmemiş, bölen altı, bölüm yüz seksen iki, kalan ise üç. Verilmeyen bölüneni bulmak için ne yapıyoruz? İşlem sonucunu kontrol etmek için de aynı şeyi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Bölümle böleni çarpıyoruz ve kalan sayımızı topluyoruz. Bununla bunu çarpacağız. Sonra kalan sayımızı da toplayacağız. O zaman buradaki sayımızı bulmuş olacağız. Bölüm kaç? yüz seksen iki. Bölen altı. Yani bununla bunu çarpalım. Sonra da üçü ekleyelim. yüz seksen iki çarpı altı. altı kere iki on iki, elde var bir. altı kere sekiz kırk sekiz, bir de elde kırk dokuz. dört elde. altı kere bir altı, dört daha on. bin doksan iki. üçü de eklediğimizde kaç yapar bin doksan ikiye? bin doksan ikiye üç eklersek kaç yapar? bin doksan beş yapar. Verilmeyen bölünen kaçmış? bin doksan beş. Evet, bu kadar kolay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.